Ajansspor. Galatasaray Başkan Adayı Metin Öztürk, taraftara yüz liranı bana ver diyemem. Ajansspor Haber. Galatasaray Başkan Adayı Metin Öztürk, bağış kampanyalarını doğru bulmadığını söyledi. Öztürk, Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim ile ilgili övgü dolu sözler söyledi. Detaylar haberde. Bağış kampanyası eleştirisi. Uzun yıllar Galatasaraylı Yönetici ve İş İnsanları Derneği'nin G S Y I A D başkanlığını yapan ve aynı zamanda divan üyesi olan Öztürk, bağış kampanyalarını doğru bulmadığını söyledi. Taraftara yüz liranı bana ver nasıl derim. Milliyete konuşan Öztürk, biz bir bağış kampanyası yaparsak eğer, bunu taraftarla beraber değil, kendi ağımızdaki yirmi otuz iş insanı olarak yaparız. Evinin, çocuğunun ihtiyacını zorlukla karşılayan birine, kötü yönetiyorum. Gomis ve Falcao'ya uzanan süreçte elli milyon euroyu çöpe attım. Güzel selfie'ler çektim. Sonra da gidip taraftardan kalan yüz liranı bana ver nasıl derim, ifadelerini kullandı. Fatih Terim'e övgü, Terim var sorun yok. Metin Öztürk, sarı kırmızılı takımda teknik patron Fatih Terim'den dolayı tek konsantrasyonlarının finans olacağının altını çizdi. Öztürk, Galatasaray'ın Fatih Terim gibi bir değeri varsa saha gibi konusu yoktur. Finansaldır konular. Terim varsa B planı düşünmeye gerek yok. Terimsiz bir Galatasaray düşünmüyorum. Terim varken sportif direktörlüğe de gerek yok dedi. Kemerburgaz'a dört saha. Öztürk, Kemerburgaz arazisi konusunda da önemli mesajlar verdi. Seçilmeleri halinde sekiz ay içinde Kemerburgaz'a dört tane saha yapacaklarını belirten Metin Öztürk, bizim önceliğimiz Kemerburgaz'a yaklaşık sekiz on ay içerisinde dört tane futbol sahası yapmak ve hocanın elini rahatlatmak. Futbolcu sakatlıklarının önemli bir bölümü maalesef Florya'daki sahalardan kaynaklanıyor. Son dönemdeki puan kayıplarında da yine saha faktörünü gördük. Sırf bu yüzden belki de şampiyonluktan, otuz milyon euroluk şampiyonluk gelirinden olacağız. Bu da iyi ve kötü yönetim konusudur. Bizden sonra kimse sahayı konuşmayacak diye konuştu.